Merhaba arkadaşlar. Bugün size Fiat Egea'da hız sınırınızı ayarlamayı, ne kadar hızlı gideceğinize kendinizin karar vermesini ve belli bir hızdan sonra sizi uyarmasını istiyorsanız eğer aracın, bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Direksiyonunuzun sol kısmında bulunan menü tuşuna basarak Dimmer ekranına geliyorsunuz. Bu dimmer ekranı bu göstergelerin olduğu kısmın size ne kadar yoğun gözükeceğini gösteriyor. Buradan bu parlaklığı açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Aşağı ok yönüne bastığınız zaman da ikinci defa speed kısmı açılıyor arkadaşlar. Speed'e geldiğimiz zaman burada bize hızın açık veya kapalı olma gibi iki seçenek sunuyor. Bundan açık olanı seçtikten sonra burada ne kadar hızlı ilerlemek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Mesela ben bunu 85'te kullanıyorum. Çünkü 80 hız sınırı olan bir noktada %10'luk bir hız sınırında 88'i geçtiğimde ceza yiyeceğim için 85'e geldiğimde beni uyarıyor ve ben hızlanmamı yavaşlatıyorum radarlı yolda ilerliyorsam eğer. Bu şekilde bunu ayarladıktan sonra burada göstergenin altında bulunan saatinizin 24 saat esaslı mı yoksa 12 saat esaslı mı çalışmasını istediğinizi seçebilirsiniz. Bir de bu uyarının, evet, bunu yaptıktan sonra bizi şöyle diğer saat ayarlarına götürüyor. Sanırım saat ayarımızı bozmadık. Güzel. Bunu ayarladıktan sonra burada bize buzzer dediği kısımda ise bizi uyaracak ama ne kadar yoğunlukta bir sesle uyarsın. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Mesela şu an duyduğunuz gibi dinletiyorum. Ses yoğunluğu gitgiderek artıyor. Bu ses sürüş esnasında korkutmayacak veya o uyarıyı hissedebileceğiniz tonu siz buradan ayarlayarak ok tuşuna basarak bu ayarı da tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde ayarlarımızı yaptıktan sonra yolda giderken ne kadarlık bir hıza geldiğinizde sizi uyaracağını seçtiniz. Eğer o seçtiğiniz hızın geçtiğiniz noktada kilometre olarak size bir uyarı verecektir. O demin dinlettiğim uyarı. Onda yoğunluğu ne kadar güçlü ayarlarsanız o kadar güçlü size dönüş yapacaktır sesli uyarı olarak. Kazasız belasız yolculuklar diliyorum. İyi sürüşler arkadaşlar.